Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kadir ve Brawl Stars videosu çekiyorum. Ve bana bir Rico çıktı arkadaşlar. O kadar güzel de bir savaşçı olması da arkadaşlar. Çıkmasını istiyor. Çıktı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sadece pro savaşçılar kaldı önümde. Arkadaşlar şu Max'i istiyorum ya. Ya şuna bak, turbo adam. Arkadaşlar bir iki el oynayalım arkadaşlar. Ben altta kutu, kutu biriktiriyorum arkadaşlar. Onları açacağım. Belki de savaşçı çıkmaya da bilir ama çıkmasını da çok istiyorum yani. Takımımız fazla iyi mi bilemem ama iyi galiba. Şöyle ama çok çabuk öldük. Karşı takımdaki güçlendirmiş. O bizim bir çok güzel güç pompalamış. Güçlü adam bizim. Ew. One, two. Arkadaşlar kuşatmaya 42 dakika var. Ay saniye. Ne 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 ulti yersin böyle bebe. Bebe dediğimiz adama bak, bizi çiğ çiğ yedi. Arkadaşlar ne kadar çok vida toplarsanız arkadaşlar o kadar güçlü robotunuz oluyor. Ben bundan önce bir iki el oynamıştım. Onda güçlendirilmiş robot yaptık. 10 tane civata topladık da. Şimdi öyle olacak galiba. 10 tane toplayacağız. Öldü ya. Gale. Yo, ölmemiş. Gale'a bak be. Gale. Onların 3'e arkadaşlar kuşatma robotumuz geliyor. Bakın güçlendirilmiş 11 seviye kuşatma robotu. Arkanızda sizin de gitmeniz lazım. Arkadaşlar çok güçlü vuruyorlar. Şuna bak. Daha varamadan 21 oh vur. En azından biraz ça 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 vurabiliyor. Gözüne vurduk gözüne. Ateş etme yerine vur da orası kırılsın. Hiç sözümü dinler mi bu robot ya? Oo, arkadaşlar Rico ile görevde de var. Görevde var. Bir tane daha kutumuz oluyor 500'lük. Sonra kuşatmada da görevimiz var. Ondan da bir 250'lik alınca ondan da alıyoruz ve 5 tane kutumuz oluyor. Ben 10 tane biriktirmeyi düşünüyorum. 5 tane hep biriktirdim. Çıkmıyor. 10 tane daha fazla ihtimal.
<laughs> Arkadaşlar ben de ne zamandır gerçekten girmiyorum. Of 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 of. Bir adamlar taramalı tüfek sandılar ya. Burayı hedef tahtası zannettiler. Nereye nereye? Ya. Rico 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 dede. <laughs> Bunun da ne olduğunu anlamadım, dede mi? Erkek sanırım ha. Arkadaşlar. Evet, 5 tane robotumuz ay şeyimiz oluyor arkadaşlar. Sezon değişmesine de bir gün. Arkadaşlar şuradan şey var. Biliyorsunuzdur zaten. Güç top ay. Arkadaşlar gücünüze bakabiliyorsunuz. Şuradan. Oy. Heh. Arkadaşlar. Efsanevi çıkması 0 nokta 10 10. <laughs> Arkadaşlar destansı bayağı savaşçıların çıkmasına var. Şu altın ve güç puanı zaten hep çıkıyor. Oraya niye koydular bilmiyorum. Rico. <laughs> Arkadaşlar ben bu eli sonuna kadar gösteremeyeceğim. Arkadaşlar şey mi? Arkadaşlar ben de şey çıkmasını istiyorum ya. Daha önce 8 bitti, şimdi Max, Max. Max de diyorum ben, Max da arkadaşlar. Gerçek ismi Max. Yok, Amber çok istiyorum arkadaşlar. Amber'ı en çok istediğim savaşçı ya. Robotumuz geliyor. Türk halkına destek veriyor. İki seviye mi? Üç. Çat, yüzüne yüzüne yapıştır. Yüzüne yüzüne. Gel dalsın. Çok güzel de dalıyor. Bal gibi daldık. Acayip güzel de daldık. Vay. Ben varım çat. Kafama kafama atıyor ya. Bir de kafama atıyor. Oo. Ya ulti çekecektim, çekemedim. Resmen elim tuşa basılı kaldı <laughs> arkadaşlar. Şöyle bum buji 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 buji. Adam tek atıyordu ya. No, arkadaşlar şu anda fena ulti ediyor. Ya, hadi. Hadi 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 hadi. İş çalışmasıyla arkasına dönsün, bana dalsın. Ve arkadaşlar dalmadan kurtarabildik. Bom bom bom. Çat. <laughs> Arkadaşlar bizim takım bastırıyor resmen.
Bastırdık. İyi. Ne ne ne. Abone. Oraya bir girişim olsa sizi nasıl pataklarım bilmiyorum. Çok güzel pataklardım be. Oo. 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 Güzel, ben de daldım ulti. Arkadaşlar kazanan belli. Ve arkadaşlar 12 seviye mi? Yuh. Bir vuruşta 50 vuracak galiba. O kadar güçlü. Ay arkadaşlar internet kasıyor. Bu oyunda neden acayip oluyor arkadaşlar böyle hatalar. Zaten de kazandık. Hadi vur dostum. Adam. 50 bini kendi kendine götürdü arkadaşlar. Gördünüz. Arkadaşlar bence bugünlük bu kadar yeter. Sizi seviyorum.